Gözümü açıp da sizi görmüşüm. Vurulmuşum, yanmışım. Kırmızım kanıma işlemiş beni, beyazımla kalmışım. Gözümü açıp da sizi görmüşüm. Vurulmuşum, yanmışım. Kırmızım kanıma işlemiş beni, beyazımla kalmışım. Sar beni, sar beni, çektiğim çilelerden, yaban ellerden. Sor beni, sor beni, kırmızım ateşlere koru beni. Aa! Bayraklar daha yukarıda. Kırmızı. Bu olmadı. Çok fazla yormayayım sizi ben. Ben zaten yorgunum ama sizi yormak istemiyorum. Evet. Bir daha. Kırmızı. Çok güzel. Orta göbekten buradan bir sonuç çıkmadı. Burada sinema seyredermiş gibi seyreden ablalarımız var. Halbuki benim bütün umudum ablalarımda. Halbuki benim bütün umudum izzeti nefis sembolü olan hanımefendilerde. Onlar o güzel mübarek ve haram tutmayı bilmeyen elleriyle herhangi güzel, kutlu, bereketli bir işe elleriyle dokunmazlarsa bizim işimiz bereketli olmuyor. O zaman hanımefendiler bu işe iştirak edecekler. Onlar mutlaka Allah'ın kendilerine vermiş olduğu o güzel anaç yürekleriyle mutlaka katılacaklar bu işe. Tabii ki beyler de. Film seyredermiş gibi seyretmek yok. Hadi bakalım. Kırmızı! Bu daha güzel ama hala seyretmeye devam ediyoruz. Evet. Ben bırakayım.